Oğlum kaçma gel. Abi adamlar kaçmaya programlanmış. Headshot yedin. Ya hep ben rushlıyorum bak. Ya nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Sık sık. Bak ben de sıkacağım birazdan. Sıkın. Herkese selamlar, sevgiler dostlar. Yepyeni bir pubg mobile bölümüyle tekrar birlikteyiz. UMP güzel oldu. Karşıdan gelenler var. Lan bak orada çalmayın onu. Hadi. Bu baygın. Evet o da öldü. Adam sanki kapının içine girdi. İçinde öldü. Alalım şimdilik. Ya aslında bu silahı çok sevmiyorum arkadaşlar. Biraz fazla sekiyor sanki. Yani M4 bulursak değiştirelim. Ki buluruz muhtemelen burada ya. Ve buraya daha fazla gelen olmamış. Yani farma biliyorsunuz çok fazla gelen oluyor. Ama gelmemişler. Heh. Yok. Bot bot. Abi ben bu farmdan 22 kill'e çıktığımı biliyorum ya. Evet dostlar, M24'ümüzü hemen alalım ve şuradan farm tarafından sesler geldi. Oraya gidelim. Hadi bakalım. Yani ezbere gitmek istemiyorum ama evet. Gideceğiz. Buradan olmayacak bu iş. Bak. Bak arabama sıkma. Niye arabaya sıkıyorsun? Nasıl gitti o bomba oraya ya?
Ya hiç sevmediğim pozisyon bunlar ya. Hadi şimdi de çıkma görelim. Hadi. Bu kadar. Yani ilk başta atamadım bombayı arkadaşlar. Bombayı atabilsem ilk başta. Tamam. Severiz. Evet arkadaşlar, buradaki Tesla'ya bir bakalım. Adam var mı yok mu? Bir orada buggy var. Bak. Nasıl? O zaman bunu yersin. Ama çok güzel değil miydi sprey ya? Abi çok iyiydi. Çok çok iyiydi. Oğlum millet bu sprey atabilmek için neydi o, config yüklüyor lan. Lan mousepad bitti. Ya bak. Kaçtınız değil mi? He? Kaçtınız. Yani niye kaçıyorsun kardeşim? He? Gelsene fightlayak. Gel savaşak. Bak gitti, adamdan eser yok ya. Tamam tamam. Mesaj alındı. Takipteyiz. Arkadaşlar bu adamlar nereye gitmiş olabilirler ya? Bak. Airdrop mu var orada? Evet. Bak oraya gitmiş olabilirler. Ya. Hadi hadi hadi. Bunların da sıfır yüzü çok düşük ya. <laughs> Hadi. Karşıdaki airdrop bir an önce bakalım. İçimden bir ses diyor ki bu adamlar oradan airdrop alacaklar. Muhtemelen alancılar. Rank mank muhabbeti yapıyorlar. Yoksa niye bir ekip 2 veya 3 veya 1 fark etmiyor. Biri bana sıkacak ha. Ya ölürüm ya öldürürüm. Bu kadar. Heh. Onlar orada. Evet. Gel gel. Oğlum kaçma gel. Abi adamlar kaçmaya programlanmış.
Bak. Bak ben sinirlenmeye başladım. Lan airdrop da şurada ama. Bakalım bir ya. Bak alınmış zaten belli. Hani açalım biz ama. Onlar orada durdular. Tamam. Şimdi oraya yakın oynayalım. Bak. Ben var ya biraz öfkeli hareket ediyorum ama. Dur bakalım bir. Yanımda planör mü durdu? Neyse. Şuradan bir bakayım da. Abi arada kalmayalım. Arkalanmayalım. Bak. Bak. Şimdi sıkıyor. Tabii ya. Tabii ya. Nasıl değmez? Hadi. Headshot yetin. Baygınsın. Ulan. Durursam neyim? Geliyorum lan. Bekle. Hadi. Hadi sık. Gel. Gel gel. Sabahtır kaçıyorsunuz be. Sen de gel. Nereden geliyorsun? Oğlum bak ayar oldum size. Abi. Yani Türkmüş bunlar. AVM'si var. Ya kardeşim niye kaçıyorsunuz? Ha? Bir sonraki ele girersiniz çok mu zor ya? Ya böyle rank kasılıyorsa kasmayın abi. Kaçarak rank kasmayın. Ben bak mesela As Fatih hiç kasmıyorum. Niye? Demek ki o kadar tecrübeli iyi değilim. As ligindeki adamlar parçık pinçik ediyor demek ki beni. O yüzden platinlerde takılıyorum. Gerçi one man squad atıyorum. Hani çok zor ama bak bota bak. Bir de arkadaşlar en kalabalık yerlere atlıyorum. Hani bakma bu sefer çok kalabalık olmadı ama. Bu arada her maç zaten birincilik diye bir şey yok. Keşke öyle bir şey olsa. Şu an sayfam günde 2 tane 3 tane maç atardım der miyim diyemem. Editi uzun sürüyor abi.
Edit uzun sürdüğü için çok fazla maç atamıyorum sayfaya. Ama gün içerisinde çok fazla maç deniyorum. Bazen ikinci olduğum maçları da paylaşıyorum ama çok nadir. Yani demem o ki arkadaşlar, kaçarak, saklanarak oyun oynayacaksam ben keyif almıyorum. Keyif alan arkadaşları kınamıyorum. Her türlü herkesin bir tarzı var. Oynayabilir. Benzin de bitti. Hayırlı olsun. Ulan onların arabasını patlatmayaydık iyiydi be. Evet, sonunda bir buggy bulduk arkadaşlar. Trenden indim. Artık buralara kadar geldim. Tren nereden çıktı ya? Rayda gitmiyor ki. Buralarda adam yok gibi ama. Şöyle bir ilerleyelim. Ne çıkarsa. Toki. Boş. Aklım şeyde kaldı. O planörün olduğu yerde. Oho. Oo. Alan içinde kalmış ora. Lan kamyon. Panik yaptırıyorsun bana bak, canım gitti. Abi fight o kadar hasret kaldım ki duyduğum ilk seste araba durmadan atlıyorum. Hadi. Alana gidelim. Kardeşim neredesiniz ya? Neredesiniz abi? Haritada adam bulamıyorum ben şu an. Oyunda 6 kişi kaldı. Hepsini biz alsak bile 15 yapıyor. Yine kimseye bulamıyorum. Şu tepeye bir bakalım. Aha adam araba. Bari sen kaçma gel. Gitme. Durdu orada. Ya hep ben rushlıyorum bak. Ya nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Oğlum gelsene. Gitti adam ya. Durdu. Ulan bak. Ses buradan bura. Ulan hep bir kaçıştasınız ya.
Arkadaşlar bak. Kilin düşük olması filan bahane ya. Abi hep kaçıyor adamlar ya. Niye kaçıyorsun kardeşim ya? Madem kaçacaksın niye giriyorsun oyuna? Adam eve gitti. Yerini beğenmedi. Oradan çıktı. Öbür tarafa gitti. Sonra aşağıya indi. Buradan geldi. Bu nedir ya? Hadi bakayım. Hadi. Hadi. Lobiye gitti. İyi oldu. Sık sık. Bak dur. Ben de sıkacağım birazdan. Sıkın. Karşılıklı olsun. Eğlenceli oluyor. Heh. Gel. Oha. Dur sen dur. Şuna basa koysun. Gel. Oğlum ben uzağa çok iyi sprey atıyorum. Yakına niye atamıyorum ya? Evet. Tesla'nın çatısında mı? Nerede o? Al al. Zaten son alan. Yani son alan sayılır. Tamam. Gel gel. Bekle. Bak ben sana onu böyle beynine yersin işte, anladın mı? Böyle beynine yersin. Diğeri nerede? Bomba geldi. Lan. Hadi. Bay bay. Evet dostlar. Gayet güzel. 13 kill. Killimiz yetersiz ama adam bulamadım arkadaşlar. Neyse. Videoyu beğendiyseniz bir like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın dostlarım. Sağ olun, var olun, hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.